Arkadaşlar tam acil video gel. Tam da şu anda elime TikTok'la ilgili aşırı bir aşırı önemli bir haber geldi. Ve ha- haberde de TikTok'un yapımcılarını, yani dünyayı mahveden kişileri bulacağız ve TikTok'un amacını, bu kötü amaçları nereden bulduğunu, bir de kendi edindiğim bir bilgiyi söyleyeceğim. Annem Instagram'dan bana göndermişti. Dolaşırken bunu bulmuştu. Hemen geçelim. Evet. Şununla başlayalım. İnan bana dostum. Aslında Çinli seninle eğleniyor. Evet, bu ne demek mi diye soruyorsan. TikTok'u Çinliler yaptı. Ve seninle eğleniyor. Şu anda şöyle kalsın şu. Okuyayım. Burada durdurup okuyabilirsiniz. Eylül ayında Amerika'daki okullarda TikTok'un tuvalet işgali meydan okuması vardı. Öğrenciler okulların tuvaletini işgal edip ve tuvaletteki kabinler, pusuvarlar, sifonlar dahil her şeyi parçaladılar. Bu akım Avrupa'daki okullara da yayıldı ve birçok okul yönetimi tuvalet kapattı. Tik yine okuyayım. Durdurup bakayım. TikTok'un dijital savaştaki silahı olduğunu, bu silah Çin dışında ülkelerin çocuklarını zorlaştırmak, eğitimlerini düzeyini düşürmek, so çocuklar ebeveyn arasındaki bağı koparmak ve onlara zarar vermek için kullandığını iddia ediyor. Ve her türlü yasağa karşı olan biri ekliyor. TikTok kapatılmalı. Şimdi sizinle Amerika'da lise, Amerika liselerinde öğrenci aileleri ve öğretmenlere gönder, gönderilen uyarı mesajları paylaşacağım. Bu mesajda TikTok'un gelecek altı ayda çocuklarımız için planladığı meydan okumalar var. Ekim, okul personeli, personellerine şaplak at. Kasım, arkadaşının kız arkadaşını öp. Aralık, okul koridorunda M nokta ellerini veya cinsiyet organını te teşhir et. Ocak, birinin M nokta esini dört. Şubat, okul tabelalarına zarar ver.
Mart. Okul kantinine zarar ver. Bu meydan okumalar çocuklar tarafından mı icat ediliyor sanıyorsunuz? Hayır. Bunlar bizzat TikTok'un maaşlı elemanları tarafından belli bir plana göre ortaya atılıyor. Size bir meydan okuma, okumadan bahsedeceğim. Şu fotoğrafta gördüğünüz gençler çok değerli bir mühendislik okulunun öğrencileri. TikTok için beyin sarsıntısı meydan okuması çekiyorlar. Bir çember yapıp eğleniyorlar. Ve havaya sert bir cisim atıp içlerinden birinin kafasına düşmesini bekliyor. Fotoğrafı da şöyle göstereyim. Bakın çember yapmışlar, yukarı ağır bir cisim yapmışlar. Tabii kafalarına gelirse öyle. Tost makinesiyle yaptıkları var. Oğlanın yüzü kanlar içine kalıyor. Kameraya damlayan kanlar bile çekmişler. Buraya koyamadım. Tekrar söylüyorum, bu gençler oldukça zeki mühendislik adayları. Yarın uzay gemisi, uçak ya da tıbbi cihazlar geliştirecekler. Evet, çok kötü şeyler yapıyor TikTok ve devam ediyoruz. Bakın bu çocuk on yaşında hastanelik olmuş. Kafa kırma meydan okuması arkadaşları onu bu hale getirmiş. on yaşında çocuklar yapacakları eylemin sonucunu kestiremezler. Birine zarar verir mi, verirse sonuçları ne olur? Onu koru- koruyabilirler mi bilemezler. Bir tanesi bana diyor ki TikTok'ta çok komik videolar var. Ben çok eğleniyorum. Çocuğum da eğleniyor. Bunda ne var ki? Bu çok yanlış. İnan bana dostum, komik olan sensin. Aslında Çin seninle eğleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi TikTok'un kötü yanlarını gördük. Videoya beğen atmayı unutmayın ve bu videoyu kayda alın. Yani doğru duydunuz, bu videoyu kayda alın. O, eğer oğlunuz falan varsa kayıt söyleyin, okuturun, kayda alın ve bu videoyu hem siz ne bileyim Instagram kanalınızda, TikTok kanalınızda falan işte ne bileyim işte yükleyin. Dijital platformlarınızda yükleyin. Ve benim de bir tane bilgimi söyleyeceğim. Arkadaşlar TikTok video göndermeyeceğim, izlemeyeceğim de öylece dursun diye de yükleyeyim. TikTok izinsiz sizin kişisel bilgilerinize, fotoğraflarınıza falan ulaşabiliyor. İzinsiz. Telefonunuza para yüklediyseniz falan işte bir şey yaptıysanız bunları hiç izin istemeden yüklediğiniz anda pat diye ele geçirebilir. Yani şu anda her dakika Paranızdan yavaş yavaş bir lira veya bir kuruş eksiltebilirler. Çünkü şu anda onların hepsini TikTok yüklediğinizde hepsine erişebiliyorlar. Buna da haberiniz bulunsun. Şu çocuğu şöyle göstereyim. Şu fotoğrafı şöyle göstereyim. Bu fotoğrafı böyle göstereyim. Bu fotoğrafı böyle burada yakmışlar mı, ne yapmışlar? Burada kızları da toplamışlar, böyle dağıtmışlar. Evet, dediğiniz gibi. Dediğim gibi yapın ve ülkemizi koruyun. Bir de artık onlar nasıl desem normal silahlı savaş değil. Nasıl okullarda yeni nesil sorular varsa bu ülkelerde de yeni nesil saldırılar var. Ve en önde giden ise dijital saldırı. Birkaç uygulama yapıyorlar. Uygulama, uygulamaları da ne bileyim başka ülkelere gönderiyorlar. Ülkeler çöküyor. Çocuklar yarının ne bileyim mühendisleri, bilim adamları. Belki ülkede uçan arabayı büyüdüklerinde ilk keşfettikleri şey uçan araba da olabilir. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Çocukları böyle etkiliyorlar ve sonra da gelecek kalmıyor. Ülke bitiyor. Evet, videoma abone olup beğen atmayı unutmayın. Bugünlük bay bay. Dediklerimi unutmayın.